Tahkiki imanın tehlikesi. Sual. Tahkiki iman sahibi olmayan, körü körüne inanır, imanından emin değildir. İmanı akılla izah eden kitapları okuyarak, tahkiki iman sahibi olansa, inancının delilini bilir diyenler oluyor. İman gayba olmaz mı? Görerek mi, deliliyle mi iman etmek gerekir? Cevap. Akılla, gaybı anlatan kitaplarla iman kuvvetlenmez. Hatta aksine şüphelerin artmasına ve imanı kaybetmeye sebep olabilir. İbn Sakka isimli bir alim, her şeyi akılla ispata kalkardı. Akla çok önem verir, Allah'ın varlığını, birliğini doksan dokuz delille ispat ederdi. Zamanla aklının almadığı konularda çıktı. Şüpheleri arttı. Yusuf-i Hemedani Hazretlerine bir şey sordu. O da senin sözünden küfür kokusu geliyor buyurdu. İstanbul'a elçi olarak gidince Hristiyan oldu. Bundan sonra da yüz delille Allah'ın haşa üç olduğunu ispata kalkıştı. Bunun için akıl tek başına ölçü olmaz. İki hadisi şerif meali. Dini aklıyla ölçen kadar zararlı kimse yoktur. Ahir zamanda değişik inançlar çıkınca koca karı gibi inanın. Bu hadisi şerif, koca karı gibi batıl şeylere körü körüne inanın demek değildir. Allah ve Resulünün bildirdiklerine aklınızla ölçmeden, delil aramadan inanın demektir. Cennet, cehennem, Sırat köprüsü ve ahiret hayatı akılla mantıkla ispat edilemez. Mutezile fırkası Sırat köprüsünü, miracı ve benzerlerini inkar etmiştir. Tahkik edenler de şüpheden kurtulamaz. Mesela Sırat köprüsünün nasıl bir şey olduğu akılla izah edilemez. Edilemeyince de tahkikçi inkar etmek zorunda kalır. Hazreti Ebu Bekir gibi o söylemişse doğrudur diyemez. Doğrudur diyebilse tahkike lüzum görmez. Onun için tahkikçi büyük tehlike içindedir. Müşrikler tahkikçi mantığını kullanarak Peygamber Efendimizin miracını akılla inkar ederken, Hazreti Ebu Bekir aklı işe karıştırmadan o söylediyse doğrudur diyerek imanın zirvesine çıkmış Sıddık ismiyle şereflenmiştir. Aklını kullanmayıp Resulullah'ın bir anda miraca gidip geldiğine inanarak, onu tasdik ederek imanı güneş gibi parladı. Peygamber Efendimiz Ebu Bekir'in imanı bütün insanların imanları toplamıyla tartılsa, Ebu Bekir'in imanı daha ağır gelir buyurmuştur. Bu dereceye yükselmesi tahkikle değil, tasdikle olmuştur.
İman esasları tahkik edilmez, yani araştırılmaz. İman gayba olur. İspatla, delille iman olmaz. Kur'an-ı Kerim'de salihler övülürken, o müttekiler ki gayba inanırlar buyruluyor. Demek ki gayba inanmak müttekilerin vasfıdır. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri imanı şöyle tarif etmiştir. İman, Muhammed aleyhisselamın peygamber olarak bildirdiği şeyleri tahkik etmeden akla, tecrübeye ve felsefeye uygun olup olmadığına bakmadan tasdiktir. Akla uygun olduğu için tasdik etmek, aklı tasdik etmek olur. Resulü tasdik etmek olmaz. Yahut Resulü ve aklı birlikte tasdik etmek olur ki, o zaman peygambere itimat tam olmaz. İtimat tam olmayınca iman olmaz.